Emine ne yapıyorsun kızım?
Bir şey yapmıyorum bebeklerim. Çay partisi yapıyor.
Ha, hangi bebeklerim var burada?
Şu turuncu saçlım var. Hmm, Anlam var.
Evet.
Anne bunun adı Zeynep. Elif. P. Adı da
Neydi adı?
Peri.
Peri. Hmm, çok güzel bir ismi varmış. Peki bu bebeğinin adı ne?
Onun adı mı?
Evet.
Onun adını da sen koy.
Adını da hemen koyayım. Onun da adı Zehra olsun.
Zeynep. Bunun adı da Lile.
Niloya. Peki bebeklerin ne yapacak?
Bu da erkek olduğu için
Ee,
bunun adı Yusuf olsun.
Yusuf. Aa, çok güzelmiş ismi Yusuf.
Bunun adını da sen ver.
Bunun adı ne olsun? Ee, Ayşegül olsun.
Tamam.
<laughs> Bunun da adı Ayşegül olsun. Peki bakalım sen ne yapıyorsun?
Ee, bebeklerime çay vereceğim. Yani pasta vereceğim, muz vereceğim.
Peki çayın demlendi mi?
Evet.
E ver bakalım çayını. Çaydanlığın da çok güzelmiş bu arada. Mor çaydanlık.
Ayşegül'ün en sevdiği.
Evet. Kapağını düşürdüm. Şekerini de at. Karıştır.
Şimdi içireyim.
Kim içecek peki çay?
Zeynep.
Aa, arkadaşlar Emine'nin Zeynep bebeği çayını içti.
Şimdi de evet.
Anna mı içecek? Anna bebeği de çayını içti. Elif bebeğimiz. Elif miydi o?
Peri.
Peri. Peri bebeğimiz de çayını içti. Aa, bütün bebeklerimiz çayını içti. Niloya da çayını içsin.
Bu da içsin Ömer.
Aa, evet. Ayşegül'e de ver çay. Evet. Çayımızı içtik.
Şimdi yaş pasta vereceğim.
Hı, yaş pasta yiyecekler. Yesinler bakalım.
Bakalım.
Karınlarını doyursunlar.
Biraz kimi verelim.
Kivili.
Al ile.
Niloya bebeğimiz de çayını içti arkadaşlar.
Ayşegül de. Şimdi Ömer'e ver.
Ayşegül de çayını içti. Yusuf'umuz da çayını içti arkadaşlar.
Şimdi kakaolu vereceğim.
Şimdi sıra kakaolu kekte.
Anne bu bebeğin adı neydi?
Vallahi bilmiyorum.
Zehra'ydı.
Evet Zehra. Zehra Zehra. Bunu da adına Ayşegül koyduk. Niloya. Yusuf, Peri, Anna. Şu da Zeynep.
E, Zeynep.
Evet.
İlk önce
Arkadaşlar Emine'nin bebeklerinin ismi güzel mi? Güzelse kanalımıza like atmayı unutmayın arkadaşlar.
anne bak, bunun adı Zehra'ya bak. Fatma Zehra.
Evet.
Zehra.
Evet.
Sana da verelim.
Ben de muz yedireyim mi? Niloya muz ister misin?
İlk önce pastasını yesin.
Pasta mı yesin önce? Sırayla verirsin.
Al bakalım Zehra.
Niloya evet ben muz istiyorum.
Bakalım.
Yedi. Sen de muz ister misin Ayşegül?
Şimdi ben çay içeceğim.
Evet. Zehra sen de muz ister misin? Evet. Perimiz de muz istiyor musun? Evet. Anna sen de muz istiyor musun? Evet. Yusuf sen de muz istiyor musun? Evet.
Zeynep.
Zeynep sen de muz istiyor musun? Evet.
Arkadaşlar benim sınıfımda da Zeynep isminde bir arkadaşım var.
Evet. Arkadaşlarını seviyor musun?
Evet.
Arkadaşların da seni seviyordur. Evet arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi, e, videolarımıza like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Öğret Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.